Merhaba, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Ben Sercan Solmaz. Bugün sizlere M-Audio'nun 192.4 Vocal Studio Pro'sundan bahsedeceğim. Hoş geldiniz. Bugün sizlere evinizdeki home stüdyonuzda ya da biraz biraz yarı profesyonelliğe adım atarken kurduğunuz orta ölçekli prodüksiyon stüdyonuzda podcast kaydınızdan müzik yayınlarınızı yapacağınız stüdyo işlerinize kadar rahatlıkla kullanabileceğiniz bir stüdyo kayıt paketiyle tanıştırmak istiyorum. M-Audio 192.4 Vocal Studio Pro. Yaklaşık 22 yıllık bir Amerikan menşeli stüdyo prodüksiyon seslendirme firması M-Audio firması günümüzde bir home studio kurmak isteyen bir kullanıcının İnternette araştırdığında karşısına çıkacak MIDI klavyeden, referans monitör ve kulaklıklara ses kartlarından mikrofonlara, kontrol ünitelerinden dijital analog dönüştürücülere kadar pek çok ürünü üreten ve sektördeki ve kendi alanındaki çalışmalarını ve üretimlerini daha da iyi yerlere getiren bir firmadan bahsediyoruz M-Audio olarak. Önce 2004 yılında Pro Tools yazılımından tanıyacağınız Avid firmasının, sonra da Alesis, Akai, Denon gibi markaları bünyesinde barındıran InMusic Brands firmasının çatısının altında büyümeye devam ediyor M-Audio firması. Bu sette ve ayrıca piyasaya sürülen bu Air serisi ses kartlarında gördüğümüz bu üzerindeki Air ne anlama geliyor diye şöyle bir baktığım zaman kayıt yazılımlarının öncüsü olan Pro Tools kayıt yazılımı için ürettiği ödüllü sanal enstrümanlarıyla bilinen eski bir firma olan Viso Sound Designer var ve bunlar artık Air yazılım grubu olarak piyasadalar. Bir Alman ekibi. Bu ekibin aynı şirket çatısı altında da olduğu için Air serisi ses kartlarının üretim aşamasında da sürece dahil oluyor ve şimdiye kadarki üretilen en iyi M-Audio ses kartlarını çıkarıyorlar. Air serisi de bunlardan bir tanesi. Bakalım zamanla kullandıkça, çünkü çok daha yeni bir ürün, kullandıkça, kullanıcılar deneyimledikçe geri bildirimler görülüp daha da iyiye, mükemmele yaklaştıklarını görmüş olacağız diye düşünüyorum. Artık bakalım zamanla kullandıkça, çünkü çok daha yeni bir ürün, çok fazla kullanıcısı yok. Yavaş yavaş eski serisinde olduğu gibi, eski M-Track serisinde olduğu gibi de çok kullanıcıya yayılacaktır eminim. Kullanıcılar deneyimledikçe geri bildirimleri görüp ne kadar daha iyiye, mükemmele yaklaştıklarını hep beraber görmüş olacağız tabii. Şimdi bu kutunun içinde ne var ne yok bir bakalım isterseniz. Bundan bir önceki seri M-Track serisiydi. Air bunun üzerine yenilikler katarak daha iyi hale geldi. Bakalım M-Audio 192 4 Vocal Studio Pro bize neleri gösteriyor. Bir kayıt paketi içerisindeki en önemli ögelerden olan kulaklık, ses kartı ve mikrofona beraberce göz atalım. Bakalım bize ne yenilikler vermiş ve kaydımızda, kurduğumuz home stüdyomuzda, kayıt odamızda bize ne gibi faydalar olacak hep beraber görelim isterseniz. Şimdi Air serisi 192.4 Vocal Studio Pro'yu açıyoruz M-Audio'nun.
Tamamen net. Your Perfect Sound demiş. İki giriş, iki çıkış olduğundan bahsediyor. Kulaklık, ses kartı ve mikrofon ve kablosu ve shock mount'unun olduğundan bahsediyor. Gayet net. Kutumuzun burasında da şık bir duruş var. Burada yine mottoyu yenilemiş. Şimdi kutuyu açalım. Yine bize kutular karşılıyor. Bakalım. Bakalım bunda ne var? Type-C bağlantılı bir kablomuz var. USB'den Type-C'ye bir kablomuz var. Burada ses kartımız var. Önce şuna bir yakından bakalım. Ben burada kontrolü son derece güzel, rahat ve diğer ses kartlarından ayıracak şekilde çok büyük bir şekilde bir volüm butonumuz var. Burada sinyalleri buradan girdiğimiz için bunu yine rahatça ayarlayacağımız bir volüm kontrolü var. Bir kanal buradan giriyor. Hem line girebiliyoruz hem de XLR girebiliyoruz. Buradan da bir line giriyoruz. Yani bir mikrofonu ve bir enstrümanı aynı anda girebiliyoruz. Buradaki ayarımız USB ve Direct olarak görüyorsunuz. Bu tarafa aldığımız zaman direkt ses kartına girdiğimiz sinyali kulaklığımıza gelmesini sağlarken şuraya aldığımızda ise yazılıma giden efektlendirdiğimiz sesin sinyalin gelmesini sağlar. Bu ise direkt kulaklığa sesin çıkışını sağlar. Bu neydi? Hoparlörümüze giden master volume, yani referans hoparlörüne giden sesi ayarlar. Hemen şöyle şuraya bakalım. Burada ise bir Crystal Preamp'ten bahsediyoruz. Patentli bir preamp. M-Audio'nun bu modeline özel üretilen bir preamp.
Burada USB Type-C bağlantısını görüyorsunuz. Buradan iki tane hoparlöre, yani referans monitörüne çıkışlarını görüyoruz. Buradan da normal az önce dediğim gibi line ya da XLR bağlantıyı sağladığımız girişimiz var. Hemen şu tarafa geldiğimiz zaman, hatta şuradan da rahat görebiliriz. Artı 48 dediğimiz Phantom Power'ı veriyoruz. Açmaya, kapamaya yarıyor. Açtığımız zaman kondenser mikrofonlarımızda eğer üzerinde varsa ışığı yanıyor. Yoksa zaten sinyal değişkenliğini ses kartımızın ve yazılımımızın üzerinde görüyoruz. Şuradan da normal büyük jack olarak adlandırdığımız çıkışla kulaklığımızı besleyebiliyoruz. Bu ses kartımız böyle. Şimdi kutuda diğer içerisinde çıkanlara bir göz atalım isterseniz. Ben bunun içinde ne var diye hemen bakalım. Burada mikrofonumuzu koymak için bir shock mount'umuz var. Burada Nova Black condenser mikrofonumuz var. Burada bir süngerimiz var. P, P, Ç, T, K gibi patlayan sesleri engellemek için bir nevi bir pop filter görevi görecektir. Onun yerine bunu koymayı tercih etmişler. Mikrofonumuzu taşıyabileceğimiz şık bir, hem de korumaya da yarayacak bir çantamız var. Bir XLR kablomuz var. XLR kablo. Yani mikrofonumuzu ses kartımıza bağladığımız zaman rahatça çalışmasını sağlayacak bir kablomuz var. İki ucu da XLR gördüğünüz gibi. Ve bir adet de kulaklığımız var. Süngerlerini şöyle görebiliyorsunuz. Gayet şık. Kayıtta bizim işimizi gayet de görebilecek yüksek çözünürlüklü kulaklıktan bahsediyoruz. Kablolarımızı da koyduk. Efendim setimiz bu şekilde. Kulaklığımız, kondenser mikrofonumuz, kondenser mikrofonumuzu taşıyacak. Bizi dışarıdan gelecek olan sarsıntı, titreşim gibi durumları bertaraf edecek bir Shock mount, bir şok askısı diyebiliriz. Bir malzememiz var. XLR'ımız var. XLR kablomuz var. Süngerimiz var. Efendim böylece bir kayıda hazır hale geliyoruz. Şu ana kadar karşımıza çıkan malzemeler gayet güzel görünüyor. Malzeme gayet şık görünüyor. Üzerinde iyi preamfiler gözüküyor. Bunları tabi zamanla ses kartına alıştıkça, kayıt yaptıkça daha da verimli kullanacağımız hallere getirebiliyoruz. Efendim kutu açılışı ve ürün incelemesi de bu şekildeydi. M-Audio'nun 192'ye 4 Vocal Studio Pro kayıt paketini inceledik. İçinde şöyle de güzel bir ses kartı bulunan paketinden bahsediyoruz. Bakalım bu cihazın ses kaydı ve kayıt performansı nasıl?